Pakistan Başbakanı Han'dan uluslararası topluma Hindu üstün ırkçılığı uyarısı. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de onlarca Müslümanın şehit edilmesine sebep olan ırkçı saldırılar ülkedeki diğer azınlıklara da baskıyı arttırdı. Pakistan Başbakanı İmran Han, Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin Hindu üstün ırkçı ideolojisinin ülkedeki tüm azınlıkları hedef alacağını belirterek uluslararası topluma uyarıda bulunmayı sürdüreceğini bildirdi. Han, Twitter'dan yaptığı açıklamada Hindistan'ın Karnataka eyaletinin başkenti Bangalore şehri yakınlarında Hristiyanlara ait bir mezarlıkta Hz. İsa heykelinin kaldırılmasına ilişkin bir haberi alıntılayarak ülkedeki hoşgörüsüzlüğün diğer azınlık topluluklarına yayıldığına işaret etti. Hindistan'ın asıl hedefi Müslümanlar. Asıl hedefin Keşmir Müslümanları ve Hindistan'daki Müslümanlar olduğunu vurgulayan Han, fakat hoşgörüsüzlük ve hedef alma yayılıyor ve diğer azınlık topluluklarına da yayılacak ifadesini kullandı. Han, bu üstün ırkçı ideolojinin kontrol edilmediği takdirde aralarında Dalitlerin de bulunduğu ülkedeki tüm toplulukları hedef alacağının altını çizerek bu faşist ideoloji ile aynı fikirde bulunmamaya cesaret edenlerin de şiddetin hedefi olacağını belirtti. Tüm azınlıklar hedef alınacak. Modi'nin Hindu üstün ırkçı ideolojisinin tüm azınlıkları hedef alacağına işaret eden Han, uluslararası topluma uyarıda bulunmayı sürdüreceğini vurguladı. Han, kararlı bir eylemde bulunulmadığı takdirde bu durumun sonuçlarının bölgenin ötesine taşacağını ifade etti. Hristiyan mezarlığındaki Hz. İsa heykeli eyalet yönetiminin emriyle kaldırılmıştı. Hindistan'ın Bangalore şehrinde Salı günü bir Hristiyan mezarlığında Hz. İsa heykeli eyalet yönetiminin emriyle kaldırılmıştı. Heykelin kaldırılması bölgedeki Hristiyan topluluk arasında huzursuzluğa yol açmış. Bangalore Başpiskoposu Peter Makadolo'nun yanı sıra çok sayıda kişi bu duruma tepki göstermişti. Mitsotakis'ten tepki çekecek Türkiye açıklaması. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Amerikan CNN televizyonuna yaptığı açıklamada Türkiye ve Avrupa Birliği arasında 2016 yılında yapılan sığınmacı anlaşmasının Türkiye yüzünden öldüğünü söyledi. Avrupa'nın verdiği sözlerini tutmasının ardından Ankara göçmenlere Avrupa'nın kapılarını açtı. Türkiye'nin kararı sonrası panikleyen Atina yönetiminden ise yeni bir açıklama geldi. Amerikan CNN International televizyonuna konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye ve Avrupa Birliği arasında 2016 yılında yapılan sığınmacı anlaşmasının Türkiye yüzünden öldüğünü söyledi. Yunan Başbakan, Suriye'de olanlar yüzünden Türkiye'nin anlaşmayı tamamen delmesi üzerine anlaşma öldü ifadesini kullandı. Mitsotakis, Avrupa'nın Türkiye'nin şantajlarına boyun eğmeyeceğini ifade ederken krizi büyüten biz değiliz, sınırlarımızı koruyoruz sözlerini sarf etti.
AB'den Ege'de acımasız talimat. Avrupa Birliği'ne bağlı Frontex'in komuta merkezinde Ege'de sığınmacıları kurtaran Danimarka sahil güvenlik gemisine sığınmacıları denize tekrar bırakma talimatı verildiği öğrenildi. Danimarkalı denizciler emre uymayı reddederek sığınmacıları Yunanistan'ın İstanköy limanına bıraktı. Savunma Bakanı Bramsen, Danimarkalı personelin verdiği karardan memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Avrupa Birliği Sınır Koruma Ajansı Frontex'in Poseidon Harekatı Komandosu sığınmacıları kurtaran Danimarka sahil güvenlik gemisine bu kişileri yeniden denize bırakmasını emretti. Türkiye'nin sığınmacılara sınırlarını açmasının ardından Avrupa'ya gitmek isteyenlerin Yunanistan'a geçişleri devam ediyor. Danimarka Devlet Radyo ve Televizyon yayıncısı DR'deki habere göre sığınmacıların AB'nin dış sınırlarında tutulması için Frontex tarafından yönetilen Poseidon Harekatı Komandosu sığınmacılara yönelik insanlık dışı ve acımasız kararlar aldı. Frontex'in Poseidon Harekatı'nda görevli Danimarkalı ekibin Yunanistan'da incelemelerde bulunan Danimarka Savunma Bakanı Trine Bramsen'e aktardığı bilgilere göre Poseidon Harekatı Komandosu Yunanistan'ın İstanköy adasına şişme botla geçmeye çalışan ancak olumsuz şartlar nedeniyle Danimarka sahil güvenlik gemisince kurtarılan 33 sığınmacının denize geri bırakılması emrini verdi. Sığınmacıları denize bırakın. Yunan komando Danimarka sahil güvenlik ekibine kurtardıkları sığınmacılar için botlarına bindirip denize bırakın ve deniz sınırından dışarıya çıkartın emrini verdi. Danimarkalı ekip ise emrin hayatlarını tehlikeye atacağı gerekçesiyle sığınmacıları Yunanistan'ın İstanköy adasında limana bıraktı. Savunma Bakanı Bramsen, Danimarkalı personelin verdiği karardan memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Bramsen, Danimarka'nın Frontex'e desteğini Challenger tipi uçak, çadır, halı ve jeneratörle artırılabileceğini ifade etti. AK Parti Genel Başkan Danışmanı ve Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan, Kanal 7'de Mehmet Acet'in sunduğu Başkent Kulisi programında soruları yanıtladı. Türkiye'nin operasyonları sonrası Esed ordusunun tarumar olduğunu kaydeden Akdoğan, İdlib ateşkesinin Türkiye için siyasi başarı olduğunu belirtti. Akdoğan, Rusya'yı arkana alıyorsun, Türkiye'ye zarar vermeye çalışıyorsun ama sonra dayağı yiyip oturuyorsun dedi. AK Parti Genel Başkan Danışmanı ve Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan, Kanal 7'de Mehmet Acet'in sunduğu Başkent Kulisi programında soruları yanıtladı. Akdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Esed rejimi Soçi ve diğer mutabakatları delerek Türkiye açısından sadece toprak genişleterek değil, insanları kuzeye sürükleyerek sıkıntı oluşturmaya çalıştı. Türkiye'nin buna sessiz kalması düşünülemezdi. Türkiye ne sınırında bir terör devletçiliğiyle ne de terör devletiyle, yani Esed rejimiyle sınır komşusu olabilir. Ateşkesi kabullenmeleri onlar açısından zafiyet, daha doğrusu geri adım. Karşılık vermek yerine Türkiye'nin verdiği cevabı yutkunarak kabul etmek zorunda kaldılar. Bunun dışında ateşkes başarıdır. Türkiye Esed ordusunu tarumar etti. Daha büyük bir hamleyle karşılık vermek yerine ateşkesi kabul etmeleri Türkiye açısından siyasi başarıdır. Rusya'yı arkana alıyorsun, Türkiye'ye zarar vermeye çalışıyorsun ama sonra dayağı yiyip oturuyorsun.
Türk-Rus ilişkileri kısa devre yaptı. Bu mesele Türkiye ile Rusya ilişkilerini de etkiledi. Kısa devre yaptı. Bunu birileri gördü. Rusya-Türkiye arasında gerilim üretmek için bir takım çevreler farklı aktörleri kullanmak isteyebilirler. Buna karşı bu yaşananlar da tecrübe getirmiş oldu. Erdoğan talimatı verdi. Mültecilerin oradan geçişi artık yasaklandı. Suriye'deki Esed'in kanlı saldırılarından kaçarak kendilerine yurt edinmek için yollara düşen göçmenler kimi zaman tehlikeli sularda yolculuk yapmayı da göze alıyor. Zaman zaman ölümlerin de yaşandığı Ege'deki deniz yolculukları için artık düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Ege Denizi'nden geçişler artık yasaklandı. İdlib'de Esed rejiminin gerçekleştirdiği saldırıların ardından Türkiye, Avrupa'ya gitmek isteyen mültecilere engel olmama kararı aldı. Türkiye'nin kararını duyan on binlerce mülteci sınır bölgelerimize akın etti ve Yunanistan'a geçmek istedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 150 bine yakın mültecinin Edirne üzerinden Yunanistan'a geçiş yaptığını aktardı. Öte yandan Sahil Güvenlik Komutanlığı Erdoğan'ın talimatı ile mültecilerin Ege Denizi'ni kullanılmasının yasaklandığını duyurdu. Esed rejimi Türkiye'de Türk gözlem noktalarının yakınlarında bulunan TSK konvoyuna saldırılar düzenledi. Hain saldırılarda 34 askerimiz şehit düşerken Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında Güvenlik Konseyi toplandı. Beştepe'de gerçekleşen konsey toplantısında bir dizi kararlar alındı. Rejime anında karşılık verilmesi kararının yanı sıra Avrupa'ya gitmek isteyen mültecilere engel olunmaması kararı da alındı. Türkiye'nin bu kararı sonrası mülteciler sınır bölgelerine akın etti. Yunan güvenlik güçleri ise gaz bombası, jiletli tel ve gerçek mermi ile geçişleri engellemeye çalıştı. Yunanistan mültecilerin can güvenliğini hiçe sayarken Türkiye'den ise mültecilerin canını önemseyen bir hamle geldi. Ege Denizi'nden geçişlere müsaade yok. Sahil Güvenlik Komutanlığı kaçak göçmenlerin deniz geçişlerinin tehlikeli olması nedeniyle Ege Denizi'nden geçişlere izin verilmediğini açıkladı. Erdoğan'ın talimatıyla geçişlere asla izin verilmeyecek. Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ve Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun takibiyle kaçak göçmenlerin deniz geçişlerinin tehlikeli olması nedeniyle Ege Denizi'nden geçişlerine izin verilmiyor. Avrupa basını: Erdoğan'ın artık sabrı bitti. Türkiye'nin Suriye'nin İdlib kentinde 33 Türk askerinin hayatını kaybettiği hava saldırısı sonrası batıdaki sınır kapılarını açmasıyla başlayan göçmen krizine Avrupa basını bugün de geniş yer verdi. İngiltere'de yayımlanan The Times gazetesi başyazısını mülteci krizine ayırdı. Yeni durumda belki de yüz binlerce kişiden oluşan yeni bir dalganın Avrupa'ya doğru ilerlemekte olduğu ve bilindik bir umutsuzluk duygusunun kıtayı kapladığı belirtilen yazıda Türkiye'nin AB ile varılan anlaşmadaki daha fazla mali destek, vize serbestisi ve gümrük birliğinin güncellenmesi gibi konularda ilerleme kaydedilmediğini söylediği ancak bu taleplerinin Avrupalı liderler tarafından ciddiye alınmadığı kaydedildi.
Arkadaşlar, sizlerin desteğiyle esrarengiz olayları konu alan videolar gelmeye devam edecek. Kısa zamanda 1 milyon aboneye ulaşırsak eğer dünyanın farklı noktalarına gidip çok çok esrarengiz ve efsanevi videolar çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu beğenerek bu yolda bana destek olabilir, yorum yazarak da desteğinize güç katmış olabilirsiniz. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.